Menşe çok önemli bir kavram. Çoğunuz duyuyorsunuz. Hani biraz önce söyledim ya, e, dersin başında da özellikle seminerin başında da dedim ya, bir eşyanın akıbeti söz konusu olduğunda eşyanın e, getibi, menşei ve kıymet tabii ki sonuçta bu üçü e, etken. Şimdi sevgili arkadaşlar bu üçü çok önemliydi. Menşe, getip ve kıymet. Bu üçünü bildiğimiz takdirde biz bir eşyanın hangi izne tabi, vergi oranı ne, efendime söyleyeyim işte ee, ithalatı yasak mı, ihracatı yasak mı, izne mi tabi e, veyahut da işte kayda bağlı ihracat mı gibi bütün aslında soruların cevabını biz bu üç kriter sayesinde buluyoruz. Getip, menşe ve kıymet. Bu üçüne hakim olursak biz aslında bunu sonuçta bu sorunun cevabını otomatik olarak bulmuş oluyoruz. Aa, Seda hakkımı devredeyim dedim. Peki bakarız. Bakalım eğitimin sonuna doğru bunun kararını verelim. Şimdi menşe nedir? Gelin beraberce menşein ne olduğunu görmeye başlayalım. Türk Dil Kurumu'ndaki karşılığı neymiş? Başlangıç, bir şeyin çıktığı yer, köken, kaynak, sebep, bunların hepsi menşe olarak tarif ediliyor. Ekonomi sözlüklerinde ise köken olarak ifade ediliyor. Yani en genel tanımında aslında eşyanın ekonomik milliyeti olarak tabir edilen ifade menşe olarak belirleniyor. Menşe şehadetnameleri dünya ticaretinde vergilendirilme anlamında, vergilendirme anlamında tercihli ve tercihli olmayan tarife uygulamaları için kullanılan en önemli belgedir. Eşyanın bu şekildeki tarifelerden hangisine tabi olacağını, hangi ülke ürünü olduğunu anlaşılmasını kullanılmakta. Yani eşyanın menşei aslında doğrudan vergiyi belirliyor. Bakın şu yanlıştan bir defa herkesi kurtaralım. Çok sık yapılan, çok sık e, duyduğumuz bir hata. İşte ülke ya tamam Çin menşeli ama Almanya'dan geliyor. Bakın değerli dostlar, bir eşya Almanya'dan geliyor olabilir. Ama menşei neyse özellikle ticaret politikası önlemleri anlamında o menşein e, çok büyük önemi var. Ha, gümrük vergisi açısından bakıldığında Avrupa Birliği'nden geliyor olması A T R eşliğinde gümrük vergisinin olmadığı anlamına ulaştırır bizi. Ama diğer önlemler açısından bakıldığında, ticaret politikası önlemleri açısından bakıldığında tamamen esas olan menşeidir. Ticaret politikası önlemlerinden neyi kastettiğimi daha ilerleyen dakikalarda göreceğiz ama işte gözetim, ilave gümrük vergisi, anti-dumping gibi hükümler biliyorsunuz ticaret politikası önlemleridir ve dolayısıyla menşei burada son derece önemli. O yüzden bir malın, bir eşyanın menşeini bilmek gerekiyor. Ya şunu söylüyorsunuz mesela, diyorsunuz ki ya işte Avrupa'dan getiriyoruz, A T R var, niye illa gümrük menşei istiyor? İşte gümrük bundan dolayı menşe istiyor. Çünkü az önce söylediğim gibi sadece iş bununla bitmiyor. Ha bir de başka bir nokta daha var. Getirdiğiniz ürün şayet bir bitmiş eşya ise, bir bitmiş ürünse aynı zamanda menşein tüketici açısından da bilinir olması önemli. Yani ben bir kalem ithal ediyorum. Siz kalem ithalatçısınız. Getiriyorsunuz ve bunu mağazada satıyorsunuz. Bir kırtasiye dükkanında satıyorsunuz. Ben kalem elime aldığım zaman ya da ayakkabı elime aldığım zaman hangi ülke menşeli olduğunu bilme hakkına sahibim vatandaş olarak. Bu açıdan da menşe önemli. Yani ürünün üzerinde menşein yazması ve menşein doğru beyan edilmesi bu manada da önemli. Ama asıl tabii gümrük açısından bakıldığında, idare açısından bakıldığında e, o tabii daha biraz Sanayi Bakanlığı'nın konusu ama gümrük idaresi açısından bakıldığında eşyanın menşei aslında o eşyanın ithalatına ya da ihracatına dayalı olarak tüm uygulanacak olan prosedürü ve ticaret politikası önlemlerini de ortaya koymak maksadıyla son derece önemli. Zaten doğrudan üçüncü ülkeden birinden geliyorsa, yani A B dışından ya da serbest ticaret anlaşmamızın olmadığı bir yerden geliyorsa eşyanın menşei gümrük vergisi, yani verginin olduğu bir ülkeden geliyorsa diyeyim ya da bu durumda eşyanın menşei zaten ilgili gümrük vergisi oranının belirlenmesinde son derece önemli bir kriter haline bizi getiriyor. Eşyanın ithalatı sırasında gümrük vergilerinin hesaplanmasında az önce söylediğim gibi veya ticaret politikasının e, önlemlerinin uygulanmasında biz gümrük vergilerinin hesaplanmasını tercihli dediğimiz, yani bir vergi muafiyeti ya da indirimi söz konusuysa buna tercihli menşe diyoruz. Hayır, vergileri ödenecekse, gümrük vergisine tabi ise eşya, bunu da tercihsiz menşe olarak adlandırıyoruz ve ticaret politikası önlemlerinin uygulanmasında gözetim ve koruma önlemleri, miktar kısıtlamaları, antidumping vergilerinin hesaplanmasında menşe son derece önemli ve ülkeye göre belirlenmekte, az önce söylediğim gibi. İkili veya çok taraflı anlaşmalar çerçevesinde ya da herhangi bir anlaşma olmaksızın ülkelerin birbirleriyle yapılan ithalat ya da ihracatlarında uygulanacak yasak mı serbest mi? Vergi oranı ne olacak? Kayıt altına alınacak mı? Veya kota var mı ve uygulanacak mı gibi tüm bu soruların cevabının en önemli ispat belgesinin menşe şehadetnamesi olduğunu herhalde hepimiz gayet iyi anladık diye düşünüyorum. Burada uzunca bir yorum var. Ah ne güzel sevgili Eser. Evet, ismin isim tanıdık. Ee, ben de memnun oldum tekrar karşılaştığımıza. Ee, Hemen bakıyorum. Yurt dışı tarafından sekonder ambalaj işleminde menşe kazandırıcı işlem olarak görmeye başladı. İlaç sektöründe ilaç farklı bir ülkede üretilse de ambalajlanmış ya da serbest bırakılan ülkeyi dikkate alıyorlar. Bu yüzden gümrükte çok sorun yaşanıyor maalesef. Evet, bu da doğru bir durum. Ee, maalesef böyle bir durum. İşte menşein nedenle önemli olduğunu ortaya koyuyor. Evet, bu konudan haberdarım. Çok da doğru bir tespit. Şimdi o yüzden de menşei çok önemli. Menşein ispatlanması için ilave bilgiler, belgeler isteyebiliyor gümrük idaresi. Yani siz menşeyi sunsanız dahi ilave bilgi ve belgeye de ihtiyaç duyabilir gümrük idaresi. Karşı gümrük idaresinden bu konuda talepte bulunma hakkına sahip. Uluslararası ticaretin en başından beri kullanılan ve en önemli belgelerinden belgesi belki de menşe şehadetnamesi. Ülkemizin dış ticaret düzenlemelerinde de aynı gerekçelerle yerini almış ve sonuçta her zaman önemli bir belge, önemli bir e, ispat gerekçesi olmuştur menşe konusu. Şimdi Türk menşeli diyebilmemiz için bir kendiliğinden kazanım olabilir. Türkiye'de hasat edilen bitkisel ürünler, Türkiye'de doğmuş veya yetiştirilmiş canlı hayvanlar, Türkiye topraklarından çıkarılmış madencilik ürünleri zaten kendiliğinden kazanım elde ediyor ve doğrudan Türk menşeli olarak kabul edilen ürünler. Evet. Hemen bir çete bakıyorum. Kendi ürettiğimiz ürünün menşeini değiştir. Yani o e, tabii orada kapasite raporu önemli. Yani kendi ürettiğimiz bir ürün, ürünün menşeini değiştirip değiştirmediğini ispatlamaktan ziyade zaten genel e, menşe kuralları var ve o menşe kurallarına göre gümrük müşavirinizle beraber eşyanın menşe kazandırıcı olup olmadığını e, tespit edebilirsiniz. Aynı, aksi durumda da aynı zamanda da e, sanayi odası aracılığıyla işte bir ekspertiz raporu vasıtasıyla da eşyanın menşe kazanıp kazanmadığı ya da Türk menşeli olup olmadığını da ispatı e, yapılabiliyor. Yani bu konuda tamamen dediğim gibi öncelikle beyan esas, beyanın yeterli olmadığı durumlarda da sanayi odasından eksper talep ederek ekspertiz raporuyla da durum tespiti yapılabilmekte. Şimdi Türkiye'de bir e, tümüyle bir ülkede elde edilen ya da o ülkede üretilen eşya o ülke menşeli kabul ediliyor bir defa. Tam da bu soruya cevaben de söylediğim gibi. Tümüyle bir ülkede elde edilen ürünlerin ne olduğunu söyledik. Madencilik, bitkisel ürünler, canlı hayvanlar ve canlı hayvanlardan elde edilen ürünler olarak nitelendirdik. Yanı sıra o ülkede tutulan ve avlanan balıkçılık ve avcılık ürünleri. O ülkede kayıtlı ve tescilli, o ülkenin bandırasını taşıyor ama herhangi bir ülkenin karasuları dışındaki denizlerden, yani açık denizlerden çıkartılan av ürünleri ve diğer deniz ürünleri de yine e, bizim ülke menşeli, yani Türk menşeli bir e, geminin sonuçta e, Türk bandırası taşıyan bir geminin bir açık suda e, bir av ya da denizcilik ürünü ya da o e, denizlerden elde edilmiş maden eşyası çıkartması halinde bunlar yine Türk menşei olarak kabul ediliyor. Ee, söz konusu ülkede kayıtlı ya da tescilli olan ve ülke bandırasını taşıyan az önce söylediğim örnekteki gibi fabrika gemilerde elde edilen ürünler de yine ülke menşeini elde eder, kazanır.
Ee, yine az önce de söylediğim gibi e, H maddesinde de işte e, bizim karasularımız dışındaki denizlerin dibinden çıkarılan ürünler de yine aynı şekilde Türk menşei elde edilip kazanmış oluyor. Sadece ham madde, ham madde e, elde etmek için o ülkede toplanan imalat işlemlerinden ya da kullanım kalıntılarından elde edilen atık ve artıklar yine menşe, o ülke menşei kabul ediliyor. Bunların dışında üretimin herhangi bir aşamasında elde edilen eşya ile bunların türevlerinden elde edilen eşya da yine e, tamamen tümüyle kazanım anlamına geliyor. Ülke karasularını da kapsıyor demiştik. Üretimi birden fazla ülkede gerçekleştirilen eşya ise bir ülke menşeli sayılabilmesi için, yani birden fazla ham maddenin olduğu ve üretimin birden fazla ülkede gerçekleştirilmesi halinde o ülkede yeni bir ürün imal edilip edilmediğine bakılıyor. Ve imalatın önemli aşaması, az önceki sorumuzu, soruyu soran arkadaşımıza da cevaben aslında olsun Ayşegül Hanım'a da e, önemli bir aşamasının ya da ekonomik yönden gerekli görülen son esaslı işçiliğin ya da eylemin o ülkede yapılıp yapılmamış olması da yine önemli kriterlerden bir tanesi olarak e, karşımıza çıkıyor e, eşyanın menşe kazanım kurallarında. Burada esas amaç Türkiye tarafından bazı ülkelerin, belirli ülkelerin diyelim ya da eşyalarından, e, ülkelerin eşyalarına uygulanan hükümleri aşmak olduğu tespit edilen ya da araştırma sonucunda bu yönde bir kanaat oluşan bir işçilik ya da e, işlemle üretilmişse eşya, bu durumda o ülke menşeli sayılmayabilir. Yani burada önemli olan nihai eşyanın o ülkede elde edilmiş olması. Eğer aksi bir durum söz konusuysa ve yapılan işlem nihai ürünün elde edilmesi için yeterli görünmüyorsa o ülke menşeli olarak kabul edilmeyecektir. Bu noktanın da biraz önceki Ayşegül Hanım'ın sorusuna tekrar bir ilave cevap olarak da bunu da belirtmem lazım. Yani yapılan işlemin ne olduğuna bakmak lazım. Türkiye'de üretim yapıyoruz diyorsunuz ama işlem ne? Yapılan işlem ne? Yeterince iş ürünü değiştiriyor mu? Tamamen gelen ürünün e, sadece üzerinde bir yenileştirme mi yapıyorsunuz? İşte e, ürünü farklılaştırıyor musunuz gibi kriterler ürün bazlı da değişiyor. Burada da şunu unutmayın değerli arkadaşlar, özellikle tekstil ürünleri için menşe e, elde edilmesi kurallarıyla diğer ürünlerde biraz farklılık söz konusu. O yüzden özellikle tekstil ürünleri için ayrı mevzuat belirlenmiş durumda. Bunu da altını çizmekte fayda var. Menşe şehadetnamesi aranacak haller ile menşe şehadetnamelerinin şekli ve içereceği bilgilere ilişkin bilgilere ilişkin e, bir usul ve esaslar var. Bunlar yönetmelikte belirtilmiş hangi kriterlerin arandığına dair. Ama az önce de söyledim, burada da görüyorsunuz. İlave kanıt her zaman istenebilmekte gümrük idareleri tarafından. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.